Liste ekranından ekranlarımızı oluşturmaya başlayalım. Bunun için Content View ekranını kullanacağım. Öncelikle liste içinde kullanacağımız veri listemizi oluşturalım. Var data list eşittir. Bunun içerisine bizim place'lerimizi ekleyeceğiz. Place şöyle boş bir şekilde oluşturalım. Description, location, init, latitude ve longitude. Bu şekilde önce boş oluşturuyorum. 3 tane örneğim var. Çokladım ve içlerini dolduracağım. Siz de kendinize göre buradaki boşlukları doldurun. Sultanahmet Camii, konum bilgilerini aldığım yerden kopyalayayım. Bir diğer Topkapı Sarayımızı ekleyelim. Onun da konumunu kopyaladım. Buraya ekledim. Bir de Selimiye, Edirne'de Selimiye Camii'mizi ekleyelim. Data listemizi oluşturduk. Şimdi geliştirmeye başlayabiliriz. Elimde bir VStack olacak. Doğru. Ancak ekrandan diğer tarafa geçiş olacağı için bir Navigation View ekleyeceğim. Navigation View'ı istersek Stack ile beraber kullandığımızda Navigation Stack ekleyebiliriz demiştik. Ancak burada ayrı ayrı kullanacağız. Sebebi de şuradaki arka plan rengini verebilmek. Birlikte kullandığımızda listenin arka plan rengini direkt olduğu gibi şu arkadaki görseli kullanamayacağız. Onun için ayrı ayrı Navigation View'i ve VStack'i kullanacağız. Navigation View ve VStack. VStack'te bir padding'e ihtiyacım yok burada. Bir background'a ihtiyacım var. Background'umda benim renkler arasından kullanacağım BG ismini verdiğim rengim. VStack'imin içeriği bu olduğu için arka planı da bu şekilde değiştirmiş oldu. VStack'in içerisine temizledim. Listemizi ekleyelim. List Data list ekliyorum. Place in. Burada şöyle bir durumumuz var. İçeriye biz navigation link ekleyeceğimiz için, yani diğer ekrana bir geçiş oluşturacağımız için, daha önceki uygulamada hatırlarsanız şurada küçük bir ok çıkmıştı. Bu okun gizlenmesi gerekiyor. Burada tasarımda bu ok yok çünkü. Oku gizlemek için farklı bir sürü yöntem kullanabilirsiniz. Aslında doğrudan bu navigation'ı kapat, bu oku gizle gibi bir seçenek yok. Opacity'sini değiştirerek, üzerine başka bir şey getirerek gibi farklı farklı yöntemler uygulanıyor. Yani doğrudan oku gösterme gibi bir seçeneğimiz maalesef yok. İleride belki gelir. Bunun için ben bir Z-Stack oluşturacağım. Bu Z-Stack içerisinde oluşturmuş olduğumuz view'ı normal navigation'ın üzerine koyacağız. Yani birbirinden ayıracağız. Navigation link'in içerisinde doğrudan label olarak bizim view'ımızı vermeyeceğiz. Verdiğimiz zaman ikisini birbirinden ayıramadığımız için gizleyemiyoruz. Dolayısıyla Z-Stack'te bu işi çözebiliyoruz. Tabi bu bir yöntem sadece. Dilerseniz bunu kullanabilirsiniz. Navigation Link. Navigation Link de bir destination isteyecek bizden. Destination istediği için öncelikle gelelim. Yeni ekranımızı oluşturalım. İkinci ekranımızı. Detay ekranımız olacak burası. SwiftUi View olacak. Detail View diyorum buna. Geriye geliyorum tekrar kaldığım yerden. Devam edeceğim. Destination Detail View. Label kısmı şimdilik boş. Herhangi bir şey yapmayacağım. İçeride bir şey eklemek istemiyorum. Üst üste Z-Stack'te ekleyeceğim dedim. Hemen oluştu bakın burada. Navigation Link'in opasitesini 0 yapacağım. 0 yaptığım zaman Navigation Link'imizin opasitesi 0 ama ekranda var. Biz göremiyoruz sadece. Dolayısıyla ok da buradan kaybolmuş oldu ve ihtiyacımızı görmüş olduk. Bunun gibi internette bir sürü farklı çözüm bulabilirsiniz. Şimdi list item view'umuzu ekleyeceğiz. Place olarak da elimdeki place nesnesini buraya vereceğiz. Orada item yazmışız. Listemiz oluştu. Şimdi buradaki çizgilerimizi kaybedeceğiz. Arka planımız, bakın arka planımız beyaz. Yani bizim row'umuzun arka planı haricinde de bir arka plan bulunuyor burada. Bunları teker teker temizleyerek devam edelim. Şimdi Z-Stack'te şurada bir row separator'ımız var. Bunu kaldıralım öncelikle. Nokta list row separator hidden diyelim. Evet, çizgimiz gitti. Listenin arka plan rengini değiştirelim. List row background. Buna da color BG diyoruz. Arka planımız da geldi.
Şimdi bizim listemizin artık stiline bakacağız. Biz böyle ortada olmasını istemiyoruz. Nokta list style plain olsun. Ekranımızı tam kaplayan bir listemiz olsun. Şimdi buraya kadar bizim aslında listeyle ilgili işlerimiz tamamlandı gibi. Bundan sonra yukarıdaki navigation alanımızla ilgileneceğiz. Tabii ki navigation demişken hemen diğer ekranda da şöyle bir navigation alanımız var. Navigation alanında özelleştirilmiş bir navigation alanımız var. Yani buradaki ikinci view'ın açıldığı yerde yapmamız gereken şeyler de var burası için. Geriye butonumuz görünmesin diyeceğiz standartta. Kendimiz bir şey ekleyeceğiz. Ve geriye o back alanında görünmesin. Kendimiz standart dışında bir view ekleyeceğiz. Dolayısıyla bunu diğer tarafı açarken açıldığı yerde detail view'ın içerisinde özelliğini vermemiz gerekiyor. Nokta navigation bar back button. Navigation bar back button hidden. Bu da true olacak. Eğer bunu vermezseniz diğer ekrana geçtiğinizde her ne kadar özel tasarımlar yapsanız da mavi olan geri butonu görünecektir. Buradan geçerken bu şekilde gizlememiz gerekiyor. Şimdi geri gelelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi yukarıdaki alanımız bizim toolbar alanımız. Bu alan üzerinde yapmak istediğimiz değişiklikleri toolbar üzerinde yapabiliriz. Tabi Navigation View'ı burada değil de içeride oluşturup, bu da bir yöntem. İçeride oluşturup Navigation'ı buradan yönlendirebilirsiniz. Diğer ekranı buradan geçişte yaptırtabilirsiniz. Yukarıda toolbar'ınız sabit kalabilir. Kendi view'unuz navigation içeride döner. İkinci ekranda burada açılır ve kendiniz burayı değiştirirsiniz. Bu da bir yöntem ama çok sağlıklı bir yöntem değil. Ekranlar arasındaki geçişlerde burada mesela birinci ekranın başlığı olurken burada ikinci ekranın başlığı gelecek. O ekranın bilgisinin tek bir yerde olması çok da doğru değil. Belki burada 10 tane 15 tane ekran gelecek. Bunların hepsinin yönetilmesi gerekir. Benzer çözümler görebileceksiniz diye bunu da dile getiriyorum. Biz toolbar üzerinden ilerleyelim. Toolbar background. Öncelikle background'ımızı değiştirelim. Base color demiştik biz bu rengimize. For navigation bar. Toolbar'ı özelleştirelim. Toolbar Content'imizi verelim. Burada ne istiyoruz? Burada bir tane text alanı istiyoruz. Ve bu text alanında yerler yazacak. Fontunu değiştirelim. Title biraz büyük oldu. Şöyle title 3 ideal gibi. Nokta font weight bold frame verelim. Bir de yükseklik verelim. Yüksekliğimiz de 85'ti. Yukarıdaki boşluk alanımız da vardı. Buraya 65 yazıyorum. Bir de foreground color'ımızı ekleyelim. Yazı rengimizi de değiştirdik. Şimdi bir de arka planımızı ekleyeceğiz. Tabi arka plan için bir renk ekledik. Sadece arka planımız görünmüyor şu anda. Nokta toolbar background visibility ile visible yaptık. Bu toolbar background visibility'nin şu şekilde kullanımı da var. Toolbar background deyip doğrudan visible navigation bar şeklinde de kullanabilirsiniz. İkisi de aynı işlemi yapacaktır. Şimdi buraya baktığımızda liste ekranımızı bu şekilde bizden istendiği gibi yapmış olduk. Tabi burada ölçülere çok fazla dikkat etmedik. Hani birebir bütün piksel piksel değerlerine bakmadık. Önemli olan buradaki yerleşimi yapabilmek bizim için şu anda. Birinci ekranı bu şekilde tamamlamış olduk. Sadece ikinci ekranı yaptıktan sonra birinci ekrandan ikinci ekrana veri akışı sağlama kısmı kaldı.